A şıkkında iki pi yazıyoruz sinüs için. Birinci dereceden çünkü x'in katsayısını aşağı yazdığımızda pi olur. B şıkkında yine iki pi yazıyoruz. X'in katsayısı olan dörde böldüğümüzde pi bölü iki olur periyot. C'de tanjant ve kotanjantta pay kısmına pi yazılır. Birinci dereceden olduğunda. Burada da başındaki katsayısı üç olduğu için pi bölü üç olur. D'de katsayı bir bölü ikidir. Pi yazdığımız zaman bir bölü ikiye böldüğümüzde ters çevrilip çarpılır. Periyot iki pi olur. Normalde sinüs kosinüs için pay kısmına iki pi yazılır. Ancak çift kuvvet alındığı zaman ikiye bölünür. Yani yarısı olarak alınır. Pi, x'in katsayısı da bir olduğu için a'nın değeri esas periyodu pi'dir. Tek kuvvetlerde herhangi bir değişiklik olmaz. Kosinüs için iki pi alırız. Bunun katsayısı iki olduğu için ikiye böleriz. Pi olur. Dolayısıyla A ve B şıklarında da esas periyot pi'dir. Tanjant ve kotanjantların kuvvetlerinde periyot değişmez. Pi dediğimizde x'in katsayısına böleriz mutlak değer olarak. Pi bölü birden pi gelecektir. A'da cevap pi'dir. Diğerinde de yine pi yazdığımızda x'in katsayısı altı olduğu için cevap pi bölü altı olur. A şıkkında esas periyotta sinüsün kuvveti tek olduğu için buraya iki pi yazıyoruz. Alt tarafa da x'in katsayısı ama mutlak değer olarak, yani mutlak değer eksi iki. Sadeleştirdiğimiz zaman pi olur. B şıkkında kosinüsün üzerinde çift kuvvet var. iki pi yerine pi yazarız. Payda da x'in katsayısı olan üç bölü iki yer alır. üç bölü ikiye böldüğümüzde ters çevrilip çarpılır. Periyot iki pi bölü üç bulunur. A şıkkından başlayalım. Her iki terimin ayrı ayrı periyotları bulunur. Bunların en küçük ortak katı alınır. Birincisine bakacak olursak pay kısmında iki pi var. X'in katsayısı dört. Buradan pi bölü iki gelir. İkinciye geldiğimiz zaman iki pi deriz yine. Alt tarafta x'in katsayısı bir, yani iki pi var. iki pi, pi bölü ikinin zaten tam katı olduğu için periyot budur. B'ye geldik. Birincisine baktığımız zaman iki pi yazıyoruz paya. X'in katsayısı bir bölü ikidir. bir bölü ikiye böldüğümüzde dört pi olur. İkincisinde yine iki pi yazarız. X'in katsayısı iki. ikiye böldüğümüzde pi olur. dört pi, pi'nin katı olduğu için periyot dört pi'dir. C'ye gelelim. Burada üs var. Tanjant ve kotanjant için fark etmiyor. Paya pi diyoruz. X'in katsayısı eksi bir. Mutlak değer aldığımız için bir oldu. Yani periyot pi'dir. Diğerine baktığımızda Sinüs kosinüste iki pi yazıyoruz. Birinci dereceden tek kuvvet olduğunda alt tarafta da x'in katsayısı olan üç var. Şimdi burada iki pi bölü üç, burada da pi var. Bunu da pi bölü bir diyebiliriz. İki tane kesirli ifadenin en küçük ortak katını almak istediğimiz zaman payların katsayı olarak düşünecek olursak burada da bir var. Payların okeki, paydanın O B B'i alınır. iki ve birin en küçük ortak katı ikidir. bir ile üçün en büyük ortak böleni birdir. Yani iki bölü birden iki gelir. Bunu da pi ile çarptığımızda periyodumuz iki pi olarak bulunur. sıfır derecenin sinüsü sıfırdır. Burada bir olur. Tekrar sıfır, sonra eksi bir, sonra tekrar sıfır olur. Döngü tamamlanır. Tekerleme gibi hızlı öğrenmek istersek burada doksan derecenin katları var. sıfır, bir, sıfır, eksi bir, sıfır şeklinde yazabiliriz. Sinüsün alacağı değerler budur. Başlangıçta sıfır için sıfır olur. Şuraya bir diyelim. Pi bölü iki de bire çıkar. Bunların her birisini de doksan derecenin katları olarak düşünecek olursak şu noktaya gelir, arkasından bu noktaya gelir, aşağıya iner, buraya gelir, tekrar yukarı çıkar, böyle olur. Yani bu şekilde bir eğri olacaktır. Artı bir dediği için bütün bunlara bir ilave edecek olursak bir, iki, bir, sıfır, bir olacaktır. Y bileşeninde bir birim ilave ettiğinde bu yukarı kalkacak. Her noktayı bir birim yukarıya taşıdığımız zaman da karşımıza şu çıkacaktır. Bu noktanın bir birim üstü budur. Daha sonra bu. Burası sıfır noktası ve böyle olacaktır. Buna paralel gibi gözüken böyle bir grafiğimiz var. Burası sinüs x'in grafiğidir. sıfır iki pi aralığında. Bu da bunun bir fazlasıdır. Yukarıya doğru taşımış oluyoruz. Kosinüsün doksanın katlarındaki değerlerine bakacak olursak kosinüs sıfır birdir. doksan sıfır, yüz seksen burada eksi bir, sonra sıfır, sonra yine bir olacaktır. Bunu tekerleme gibi bir sıfır eksi bir sıfır bir şeklinde öğrenebiliriz. Şimdi kosinüs sıfır olduğu zaman biri işaretliyoruz. Daha sonra doksan olduğu zaman sıfırı, sonra eksi biri, sonra tekrar sıfırı ve biri işaretlemiş oluyoruz. Bu şekilde yaptığımızda karşımıza böyle bir grafik çıkıyor. Bunu iki ile çarptığımız zaman her bir değer iki ile çarpılacağı için iki çarpı kosinüs demiş. iki, sıfır, eksi iki, sıfır ve iki olacaktır. Her bir değer iki katına çıkacağından dolayı alttan ve üstten grafik esneyecektir. bir yerine iki birim. Şuradaki sıfır yine sıfırda kalacak. Eksi bir yerine eksi iki olur. iki çarpı sıfırdan yine sıfır olur. Burası da iki olacaktır. Dolayısıyla uçlardan yine aynı grafik bu şekilde gelip böyle yukarıya doğru gidecektir. Bu da iki çarpı kosinüs x'in grafiğidir.
Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığını da iki parçaya bölelim. Yani pi bölü dört kadar farklarla bu şekilde yapalım. Tablo oluşturalım burada. Arada da sıfır var. Şurada sıfırdan geçecek. Eksi pi bölü iki dediğimizde sinüs iki x dediği için bütün bu açıları iki ile çarpmış oluyoruz. Daha sonra da bunların sinüs değerlerini yazdığımızda sıfır, eksi bir, bir ve sıfır olacak. Sinüs sıfırda da zaten sıfır olduğu için grafik bu şekilde ortaya çıkar.